Sektörleri ele almayı faydalı buldum. Belki onlar üzerinde duralım. Birinci sektör tarım, gıda. Yani dünyada insanlar çoğaldığı için, insanları da ömür beklentisi uzadığı için gıda ihtiyacı yüzde elli elli beş kadar artması bekleniyor iki bin elli yılına kadar. Enerji ihtiyacı yüzde doksan ile yüzde yüz, yani iki misli, enerji ihtiyacı iki misline çıkacağı için şimdiden herkes farkındasınız eminim. Hem nükleer konuşuluyor, hem güneş, hem rüzgar ve herkes de bu devamlı yükselen bir enerji açığını nasıl kapattırız tartışmaları gittikçe yükselen bir trend gösteriyor. Fakat üçüncü bir dal var ki bizi izleyen gençlere özellikle bunun üzerinde biraz durmak istiyorum ve buna çok inanıyorum. O da sağlıkla ilgili. Neden sağlık? Çünkü bakın bir defa insanlar çoğalıyor. yedi milyardan dokuz buçuğa çıkıyor. İkincisi insanın ömrü uzuyor. Ee, elli yıl önce insan ömür beklentisi elli dört yıl idi. elli dört. Ee, Bugün yetmiş sekize çıktık. Ee, iki bin ellide normal dünya ortalaması seksen sekiz oluyor. Fakat birçok gelişmiş ülkede, Japonya gibi, İskandinav ülkeleri gibi, orada yüz yaşına varmak normalleşecek. Zaten iki bin elli yılında dünya ortalaması, yüz yaşını bulan insanların ortalaması yüzde on sekiz ila yüzde yirmi iki bulacağı öngörülüyor. Bütün bunlardan benim çıkardığım netice şudur. Sağlığa ne kadar yatırım yapılacak diye e, raporlara baktım ve müthiş bir neticeye vardım. E, gıdada yüzde elli, enerjide yüzde yüz, fakat sağlıkta yüzde bin sekiz yüz, yani on sekiz misli. Bugün ya da, yahut iki bin yılında eğer bir dolar yatırım yapılıyor idiyse iki bin elli yılında sağlığa on sekiz dolar yatırım yapılacak. on sekiz misli. Yani şunu demek istiyorum.
Yani insanlar hayatlarını kalitesini arttırmak için mi, daha uzun yaşamak için mi?
Bir defa daha uzun yaşayacakları için ve üstelik de çalıştıkları müddet içinde işte yirmi yaşından altmış yetmiş yaşına kadar çalışırken bir kenara bir miktar para koyuyorlar. Yaşlılığımda e, muhtaç olmayayım diye. O yaşlara geldiklerinde hayat uzadığı için nereye harcayacak bu parayı? Sadece kendine ve sağlığına. Yani sağlığı e, için e, harcama birinci e, öncelik taşıyacak. O zaman e, Harcamanın e, beklentisi onun için bu kadar yükseliyor ve ve sağlıktan bahsederken iki tip sağlığı da düşünmek lazım. Biri önleyici, yani daha e, e, konforlu bir yaşam için tedbirler, yani iyi tatiller, kaliteli gıda, e, daha iyi bir yaşam ortamı vesaire. Bu önleyici. Bir de